Selamlar, aşırı reaksiyonlara ve bağımlılıklara dikkat diyerek dört Aralık iki bin yirmi beş gün enerjisiyle karşınızdayım. Bugün her türlü bağımlılıklar, fiziksel ya da ruhsal bağımlılıklar konusu aktif olacaktır. Bunun üzerine çalışmak ve dönüşüm enerjisini başlatmak gibi konular aktif. Ee, özellikle ilaç konularına dikkat edelim. İlaçlarla ilgili zehirlenmeler ya da yanlış ilaç içme gibi konularda gün enerjisi içerisinde aktif. Ee, uzun zamandır beklediğiniz iş hayatınızla alakalı bir konunun artık sonlanma enerjisine geldiğini göreceğiz. Ee, bir değişim ve dönüşüm teması var gökyüzünde. Herkesi memnun edecek çözümler bulmak ve kendinize bir takım yol ayrımlarında bulabileceğiniz bir gün enerjisi. Malum dolunaya gidiyoruz. Biraz gergin de bir enerji var. Ee, özellikle ay ikizlerde olduğu için fazla meraktan ve dedikodudan uzak duralım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.